Evet arkadaşlar, nasılsınız öncelikle? Bitcoin bu. Olmalı. Böyle Bitcoin. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz Bitcoin. Powell konuşmasından önce Bitcoin 27.210'da Powell konuşacak. Powell konuşmasına da bakacağız. Acaba Powell 2'den vazgeçecek mi? Orada mesajlar gelmişti. Bloomberg'den Powell açıklamasına bakacağız. Şu an Powell konuşmuyor ama Powell konuşmadan size Bitcoin ile ilgili birkaç destek dirençleri anlatmak istiyorum. Burada Bitcoin'in red yediği bir direnç var. Direnç ise şurası. 27.400. Bak, sıkıntılı bir görüntü var. 27.400'den red yiyoruz. 27.400 kırılırsa 28.200'e doğru bir hareket. Eğer burada fiyatın negatif olacağı yer ise 27 aşağısı. 27 aşağısı 26.400 ve 25.100 ve 25.926'lara kadar bir düşüş gelebilir. Bunları bir kapatalım. Bitcoin'de bir şey yazmış bana. Düşen trend kırıldı mı? Buradan bir çizim. Bunu artık es geçtik. Bu artık bakmayalım buna. Bu düşen trend çoktan kırıldı. R testine geldi. Şimdi şöyle bir benzerlik var günlük grafikte. Bakın arkadaşlar, günlük grafikteki benzerlik şu. Benzerliğe bakın arkadaşlar. Tepe aynı.
Destek aynı. Vurma aynı değil. Kırmızı aynı, kırmızı aynı. Vurma gelecek. Ha, Powell %2 hedefinden vazgeçirse bu 31.800, 31.700'e doğru bir hareket yapan, 30.500'e de gelebilir. Bu hareketi yapan bir Bitcoin görebiliriz. Trend yapısı da aynı gidiyor burada. Evet bakın. Şu benzerlik de var yani burada. Bakın arkadaşlar, trend kırılımı var. Artık Bitcoin'in bu saatten sonra hani bu vurmasını yapmasın isterse ama artık Bitcoin'i bu saatten sonra 26.800, 27, bak 27.000 dolar, 26.800 aşağısına düşmemesi gerekiyor. Burada evet, orada da 26, 27.000, 26.800 aşağısı olumsuzdu. Sonra kırılım geldi. Sonra bir anda 31.000'de olduğumuzu anladık. Burada bir ikili tepe görüntüsü var. Sıkıntı bu. İkili tepenin onayı ise bu aşağısı. Eğer Bitcoin çok fazla satış yer mesela. Mesela Bitcoin gelir çok satış yer böyle. Longçular patlatılır. Asıl bir düştü 25.000 doları. 24.800'ün aşağısına mum kapanış gelirse 20.000 dolar hayırlı olsun diyebiliriz. Aslında şu an hiç konuşmuyoruz 20.000 doları. Ama düşüş gelirse 19.000 20.000 doları bekleyeceğim. Ama 24.800'ün aşağısına düşüş gelmeden 20.000 dolar konuşamıyorum ben burada. Neden? Çünkü düşüş bekleyemiyorum. 24.800'ün aşağısında ikili tepe onaylanır. Şöyle bir benzerlik var arkadaşlar. Sıkıntılı bir benzerlik. Çok önceden de konuşmuştuk. Şöyle bir hareket. Aynılarını konuşmuştuk burada.
Şöyle bir trend yapısı. Bunu istemiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir trend yapısı. Bak bu benzerliği önceden de konuşmuştuk. Şu benzerlikleri. Çok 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 önceden de vardı yani. Bu benzerlikler önceden de vardı ve bu benzerlikler devam ediyor arkadaşlar. Dikkat edin, trend kırılınca aşağı sert düşüşler gelebilir. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz soruyorum. Ya burada bu benzerlik sert bir düşüşü gösteriyor. Aynısının gelmemesi gerekiyor. Bitcoin yukarı gitmesi gerekiyor. Eğer aynısı gelirse ne olur? Bakın arkadaşlar, bir benzer şey daha var. Bakın burada trendten yukarı vurdu. Ne konuşuldu? 51 bin dolar konuşuldu değil mi? Ama sonra aşağı çakıldı. Burada ne konuşuldu? Burada da 40 bin dolar konuşuldu ama aşağı sert düştü. Bakın mesela burada da birçok kişi 28 bin doları konuştu ama aşağı vurdu. Herhalde burada da 40 bin doları konuştular kişiler. 100 bin doları konuşanlar oldu. Bir de birileri bana söylüyor ki bilmiyor. Yani bu çok komik yani. 27.300'den birisi, bazıları diyor ki 27.300, o ben 5.000 dolar bekliyorlar. Bazıları diyor ki 27.500'den 27.000 dolara düştük, yandık, bittik, kül olduk diyenler var arkadaşlar. Yani 5.000 dolar bekleyemezsin. Burada bir yükselen trend kırıldı, o zaman beklersin. Ama 5.000 dolar çok fazla. 24.800 kırıldı. Yani daha 5.000 dolar için 24.800 kırılmalı, 20.000 kırılmalı, 15.000 falan kırılmalı yani. Sen sonra bekle. Çok uzun bence 20.000 24.800'den alabilirsin. Şimdi tren de girer. Mesela buradan geldi. Çok sert bir vuruş. Asıl vuruşta 29 üstüne hareket gelmesi gerekiyor. Yükselişte 40, sonra 50'den şu bölgelerden red yer sert düşüş. 50'yi kırarsa temkinli gitmemiz gerekiyor.
Şu an baktığımızda bunlar bu. Şöyle bakalım. Şu Powell konuşması.
Toparlıyor. Benim ana baktığım endeks S&P 500'dür.
Powell konuşması yok. Powell konuşması yok. Bakın arkadaşlar, burada bu benzerliği konuştuk. Bakın size 3 tane kırılım göstereceğim arkadaşlar. Gelebilir. Şu an kırılım gelmedi. O yüzden 3 kırılım geliyoruz. Aslında 4 yani. Kırılım gelirse 4 olur. Ne zaman geleceğini bilmiyoruz kırılım. Bakın arkadaşlar. Bakın yani bu benzerlik takip edilebilir. Şöyle bir çekelim. Tabi artık bu saatten sonra 27.000 26.800'ün aşağısına düşmemesi gerekiyor Bitcoin'in. Düşerse 25.800'ler bizi bekliyor. Şöyle aylıktaki benzerliği size tekrar göstereceğim. Evet bakın. Böyle Bitcoin. Evet şöyle bir bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu benzerlik gerçekten takip edilebilir. Bakın arkadaşlar, size çok güzel bir benzerlik. Önceden de konuşmuştuk. Bütün kişiler bunu konuşuyor artık. Bakın arkadaşlar, bu benzer. Bakın arkadaşlar. Sadece şu benzerliğe bakmanızı istiyorum. Evet bakın bu benzerliğe.
Buradan mıydı? Bakın burada ayı dönemleri var. Ayı döneminde değiliz şu an. Ayı döneminde değiliz şu an. Bakın arkadaşlar. Bakın burada bir tepe var. Bakın burada bir tepe var. Burada iki, bak buralarda bir tepe var. Burada iki tepe var ama. Çok da benzer değil yani. Bakın burada yüzde kaç düşmüş. Ayı dönemlerinde yüzde kaç düştüğüne bakın. Burada %80. Baksanıza arkadaşlar. Yüzde kaç düşmüş yani. %85. Mikrofonu kapatalım. Bakın Bitcoin. Şöyle çekersek ne kadar yükseldiğine bakın Bitcoin'e. Bitcoin böyle bir coin yani. Okunmuyor bile yüzde kaç vurdu yani. Bitcoin böyle bir coin. Kaç vurmuş? 5068.179 falan vurmuş. Okunmayan sayılarda vurmuş yani. Şöyle bir total market. Arkadaşlar. Total market. Acaba Powell ne yapacak? İki hedefinde ne yapacak yani? Video çekmeden önce sona bakmıştım sanki. Bence Powell iki hedefinde <coughs> yani Powell'in belki 1,5 şey yaptığını duymuştum mesajlarda. Öyle olmuş. Burada da aynı benzerlik arkadaşlar. Şöyle bir yapı.
Evet arkadaşlar. Bu benzerlik her şeyde var herhalde. Değil mi? Bu benzerlik, yani bu benzerlik altcoin'lerde yok ama bayağı şeyde var yani bu benzerlik şu an. <coughs> Bakın Total Market'te de aynı benzerlik var şu an için. Bakın. Bakın Total Market'te de şu an için bir alçalan bir takoz mu var?
Sana geldi buraya. Bu niye her yerim
Total Market'te üçgen var. Üçgen kırılınca yukarı vurmuş bakın. Bakın burada yüzde kaç yükseldiğini görüyorsunuz. %10.000 yükselmiş. Total 2'ye bakalım. Total 2. Total 2'de de aynı benzerlik var. Total 2'ye bak. Bunları bir kapatalım. Bunları bir kapatalım. Aynı benzerlik Total 2'de de var. Bitcoin'de Total'de Total 1, Total 2'de, Total 3'te bu benzerlikler var. Total 2'ye bak. Alçalan takozunu yapmış. Bakın şöyle bir benzerlik var. Eğer Total 2 de 1 trilyon dolar kırabilirse Total 2 o zaman yukarı yönlü tepe gelebilir. Yüzde kaç bakın. Şu mumlara bak. Bakın. Bakın kırılmış yatay şu mumlara bak. Evet yani şu hacimli mumlara bakın arkadaşlar. Tekrar hacimli mum gelirse 1000 trilyon bile gelebilir yani. <coughs> Evet maalesef. Total 3'e bakalım.
Evet arkadaşlar. Total 3. Total 3'te de aynı benzerlik. Daha aşağı yapmış bak. 300'den 15 milyar dolar. Milyar. Anladınız? Bakın Total 3'te de aynı benzerlik var. Şöyle benzerlik var. Total markette. Ve şu an alçalan bir takozda. Total 3 alçalan takozda. Böyle hareketler var yani. Totallerde, Bitcoin'de. Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı. Evet arkadaşlar. Bitcoin dominansı 50-21'de. 3 saatliğe bakalım. 3 saatlik. Sıkıntılı. Sıkıntılı duruyor. Dominansa bakın arkadaşlar. Doji yutan mumlar var. Zayıflama var yani. Altcoin'ler yani coin'lere bakıyorsun. Bitcoin'de yani yutan muma gidiyor. Sıkıntılı. Bitcoin dominansı doji yutan mum var. 50-40'tan ret yemiş. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlik grafikte de düşen bir trend kırıldı. Gitmesi gerekiyor. Ama gitmiyor değil. Yutan muma gidiyor yani. Görüyorsunuz. Yutan mum var dominansta. Bu yutan, bak bu mumların değişmesi gerekiyor. Değil, bu mumların değişmesi gerekiyor. Dominansa bak. Düşen trend. Düşen trendi kırdık. Bu düşen trend üstünde kalmaya devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Düşen trend üstünde kalmaya devam etmemiz gerekiyor. USDT ve USDC'ye de bakalım. Sonra kapatacağız yayını. USDT'ye bakalım.
Evet arkadaşlar, USDC dominansı ters istemiyoruz bunu. Bakın arkadaşlar. Bu dominansta da bakın dominans. 3 saatlik bakıyoruz. Burası yutan muma falan gitmiyor hiçbir yönde. USDT'ye bakalım. Evet, USDT dominansında düşen bir trend var. 3 saatlikte düşen bir trend var. Bu düşen trend kırılırsa bounce devam eder. Bu düşenin kırılmaması gerekiyor. Artık 8.15'leri kırmaması gerekiyor bunun. Olumlu olacağımız yer neresiydi? 8 aşağısıydı değil mi? Şu an Tether dominansı 8'in aşağısında. 8'in aşağısında kaldığı sürece olumlu bir Tether dominansı göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın. Şu Powell konuşuyor mu? Şu Powell'e bakalım. Şunları kapatalım.
Ne olduğunu bizi daha iyi hissettirecekse bunu yapmaya hazırız.
Konuşuyor. Bakalım.
Thanks, Chair Powell.
Şimdi dinleyin Powell'i.
Following up on Nick's question, actually, John Williams, the New York Fed president, obviously, has said things to the effect of next year as we see inflation, again, to Nick's point, as we see inflation coming down, the need to make sure that we're not harder
Evet, önümüzdeki yıl itibarıyla enflasyon aşağı gelirse belki ekonomiyi çok sıkılaştırmadan zaman içerisinde bir durum olabilir.
I wonder if that's
Ama buradaki mantık nedir acaba sizin burada uygulamak istediğiniz?
about it. And then I also wonder, in the last press conference, you said something to the effect of, year out, those discussions and
Ve aynı zamanda şunu da merak ediyorum. Son basın toplantısında
Powell.
people interpreting them to mean that you didn't see a possibility for a cut in the first half next year.
bazı tartışmalar olduğunu söylediniz ve bir faiz indirimi acaba önümüzdeki yılın ilk yarısında olabilir mi?
And I wonder if by that.
Yani bunun gibi tartışmalar varken siz bu konuyla alakalı bunun zamanlamasıyla ilgili neler söylüyorsunuz? Evet, ben aslında bu yani hipoteze dayalı sorulara yanıt verirken bunun herhangi bir zamanlamaya bağlı kalmasını istemiyorum. O yüzden lütfen yani bunları cevaplarken lütfen buna dikkat edin.
As we go into next year, that's the question we'll be asking, taking into account lags and everything else we know about
Şimdi biz önümüzdeki yıla bakınca buradaki para politikasının gecikmeleri etkilerini göz önünde bulundurmamız gerekecek.
the
Ve orada bir noktada bir zaman gelecek ama ne zaman olduğunu söylemiyorum. Faiz indiriminin uygun olduğu bir zaman gelecek. Reel faizler yükselmeye başlayacak. Enflasyon aşağı geldiği için ve bütün bu faktörler bir arada olacak. Yani burada bir noktada o zaman gelecek ve belki önümüzden bir yıl sonra olacak burada tahminlerin gerçekleşmesi. Şu an itibariyle çok fazla belirsizlik var. Şu anda biz bir şekilde geriye dönüp baktığımız zaman "Aa, ama böyle bir planımız var" dediğin zaman kimse böyle demeyecek. Çünkü çok belirsiz bir ortam içerisindeyiz hala.
Thanks so much, Chair Powell. Neil Irwin with Axios.
Tamam artık ama yayını kapatmalıyız.
Acaba burada yüksek büyüme rakam
Kapatalım. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Powell konuşmasını da dinledik. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.